İYİ Parti Düzce İl Teşkilatı Ramazan Bayramı sebebiyle parti binasında bir araya geldi. İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özayer'in katılım sağladığı bayramlaşmaya belediye meclis üyeleri ile ilçe teşkilatlarının yönetim kurulu üyeleri de katılım sağladı. Bayramlaşma ile ilgili açıklamalarda bulunan İl Başkanı Yunus Özayer, "Bayramlaşmamızı teşkilatımızda yaptık. Bugünlere gelmek için emek veren, alın teri döken her bir teşkilat mensubumuzun duyduğu gururu görmek, tarifi imkansız güzellikte bir duygu. Bayramımız mübarek olsun" ifadelerini kullandı. Konuralp'te bulunan ve Batı Karadeniz'in Efes'i olarak adlandırılan Prusias Antik Kenti'nde kazı çalışmaları devam ediyor. Tarihi M.Ö. 3. yüzyıla kadar dayanan bölgede antik tiyatro, surlar, su kemerleri ve Roma Köprüsü gibi yapılar yer alıyor. Antik kentin tiyatro bölümünde ise arkeologları heyecanlandıran yeni gelişmeler yaşanıyor. Bu çerçevede kazı çalışmaları sırasında tiyatroyu ikiye bölen drenaj sistemi ortaya çıkarıldı. Drenaj sisteminin çalışır durumda olduğu öğrenildi. Düzce Belediyesi Kültür Müdürlüğü Arkeoloğu Güldemet Yıldız Dursun, devam eden kazı çalışmaları hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Cumhuriyet, Osmanlı, Bizans ve Roma dönemini toprağın altından çıkartmak için çalıştıklarını kaydeden Dursun şöyle konuştu.
Aslında biz bugüne kadar hep restorasyona hazırlık bir dolgu harfiyatını buradan çıkarmaya çalıştık. İşte bunun en üst tabakası günümüzün asfaltından alttaki işte Cumhuriyet, Bizans, Roma'ya kadar inmeye çalıştık. Dolgu tabakayı tiyatrodan dışarıya aldığımızda tiyatronun aslında 3 katlı bir kavaya sisteminin oturma alanının olduğunu. Henüz tamamlamadık ama yani çalışmalar onu gösteriyor ki 2 katlı da bir sahne binasının olduğunu bize gösterdi. Daha sonra orkestra alanını açığa çıkardık. Taş döşeme olduğunu tespit ettik. Orkestra alanını ikiye bölen, Türkiye'deki hiçbir örnekte rastlamadığımız bir drenaj sisteminin, tiyatroya ait bir drenaj sisteminin tiyatroyu şu an ikiye böldüğünü anladık. Kendi işçilerimizi birer uzman usta niteliğinde yetiştirmeye, restorasyonun sonuna kadar bize eşlik etmeleri için onları da eğitiyoruz. Biz de hocalarımız tarafından eğitiliyoruz. Sahne binasına gelecek olursak orada çok az bir çalışmamız kaldı. Alttaki oyuncuların oyuna hazırlandığı kulis odalarını bulmak üzereyiz. Onların kulis odaları olduğunu nereden tespit ettik? Tiyatronun sahne binasına ait olan mimari parçaları burada düşüş konumunda. Düştükleri yerde bulduk. Onları hemen konservasyonunu yapıp bakım onarımlarıyla hemen nerede ait olduğunu bildiğimiz için oraya koyacağız. Taşa birkaç kereden fazla müdahale etmeyip bir tek müdahalede Yerine koyup sahne binasını hayata geçireceğiz, ziyaretçilere açacağız. Daha sonra bizi en çok aslında düşündüren hani tek örnek şu an için tiyatronun geçmişten gelen ta Kemerkası'ndan uzanan yukarıdaki su kemerlerinden tiyatroya, kente su sistemini oluşturan bir Roma su yolu var. Bu hat muhtemelen tiyatronun önünde bir kutsal havuzumuz Nifaim çeşmemiz var. O çeşmenin aksından devam edip Roma Köprüsü'nden Melen Çayı'na kadar giden, belki de yani bu henüz bilimsel literatüre geçmedi. Bununla ilgili bir yüzey araştırması çalışma yapmadık ama belki de Diapolis'e yani Akçakoca'ya kadar uzanan, ki bu muhtemel, oradan bir liman ticareti var, bir su yolu hattı var. Olabileceğini düşündüğümüz bir su yolunun olduğunu biz tespit etmiş olduk. Yani Türkiye'deki Roma dönemi tiyatrolarının da bir su sistemi var ama aslında hani ikiye bölen ve alttan geçen yamaca yaslı tiyatrolarda hani bu özellikteki kilise yapıları var. Böyle bir su drenaj hattı yok. Yani bu tiyatronun başka bir alanında drenaj hattı olmadığı için normalde drenaj hattını alttan geçirmişler. Bu alttaki kot sistemi de sahne binasının altındaki kulis odalarına denk geldiği için orada bir bizi handikapa sürükledi. Fakat biz sonradan o kot seviyesinin yükseltildiğini sonradan öğrendik. Meğersem en alttan geçen işte alttaki Roma dönemi su hattını takip eden bir drenaj sisteminin hala çalışan bir su sisteminin olduğunu kuyunun içine girip zaten tespit ettik. Milattan önce 3. yüzyılda Roma dönemi tiyatroları genelde sahne binası ve kaveyalar birlikte yapılır. Ama Prusias'ta ilk öncesi ahşabı kullanıp daha sonradan ahşabın artık bu coğrafya uygun olmadığını, sürekli tadilat görmesi gerektiğini anladıktan sonra bunu yapmışlar. Yani böyle tiyatrolar arasında da aslında bizim tiyatromuz biraz nadide bir eser anlamına geliyor. Çünkü işçiliklere bakacak olursak bazı kaveya parçalarının ayağında aslan figürlerinde de işçilik farkı var. Bu da aslında nasıl diyeyim nadide bir örnek. Ama bu drenaj sistemini tamamladıktan sonra Türkiye'de ve dünyada çok farklı bir literatüre geçeceğinden eminim tiyatronun.
Ramazan Bayramı tatili için memleketlerine giden tatilciler bayramın son gününde geri dönüş yolculuklarına başladı. Türkiye'nin en önemli karayolu geçiş güzergahlarından birisi olan TEM Otoyolu ve DSU Karayolu'nda tatilcilerin geri dönüş yolculuğunda zaman zaman yoğunluk yaşanıyor. Trafiğin akıcı şekilde ilerlediği güzergahta polis ekipleri herhangi bir olumsuzluğa karşı önemli noktalarda çalışmalarını sürdürüyor.
İçişleri Bakanlığı, Emniyet ve Jandarma birimlerince bu yıl Ramazan Bayramı dolayısıyla alınan yoğun trafik tedbirleri ve Bayramınız Kemerli Olsun kampanyası neticesinde geçen yıllara oranla ölümlü trafik kazalarında düşüş yaşandı. Son 10 yılda bayram tatili süresi 5 gün olan Ramazan Bayramı tatilleri kıyaslandığında bu yıl kaza sayısında %37, ölümlü kazalarda %52, kazalara bağlı can kaybı sayısında %58, yaralı sayısında ise %44 azalış görüldü. 5 günlük Ramazan Bayramı tatili süresince bu yıl 1707 trafik kazası meydana geldi. Bu kazalarda 26 kişi hayatını kaybetti. Konuyla ilgili yapılan açıklamada trafikte dikkatli olunması istenerek bayramın bugün son günü olması dolayısıyla dönüş trafiği de başladı. Güvenli trafik için vatandaşlarımızdan yasal hız sınırlarına uymaları, seyir halindeyken cep telefonu kullanmamalarını rica ediyoruz. Bayramınız kemerli olsun, güvenli yolculuklar dileriz ifadelerine yer verildi. Ülke genelinde başlatılan istihdam seferberliği tüm hızıyla devam ederken Düzce'de de işçi arayan firma sayısında artış her geçen gün devam ediyor. İşkur Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Düzce'de işçi arayan firma sayısı 400'e kadar yaklaştı. İl genelinde birçok fabrikanın yanı sıra restoran, kafe, toptancı, market gibi birçok işletme eleman arıyor. Aranan eleman sayısı ise 932'ye kadar ulaştı. Düzce'de en çok aranan işçi ise genel beden işçisi. 144 kişi aranan bu sektörü 45 proses işçisi, 31 garson, 30 yazılım geliştirici, 29 gazaltı kaynakçısı ve 23 makine dikişçisi aranıyor. Ayrıca işleri görmek isteyenler İşkur Müdürlüğü'nü veya internet sitesini ziyaret ederek işleri görebiliyor. Seben ilçesine bağlı Hoçaş köyünde bayram namazına veya köydeki toplanma alanına geç kalanların su oluğuna atılması geleneği yarım asırdır devam ediyor. Ramazan bayramının ilk gününde namaza ve toplanma alanına geç gelen veya gelmeyenler tespit edildikten sonra köylüler tarafından meydanda bulunan su oluğuna atıldı. Kıyafetleriyle birlikte soğuk suya atılan vatandaşlar yaşatılan gelenek sebebiyle ıslanmaktan rahatsızlık duymadılar. Köylülerin keyifli anlar yaşadığı anlar cep telefonlarıyla da kaydedildi. Gelenekle ilgili konuşan Hoçbaş Köyü Muhtarı Fehmi Çınar şu ifadelerde bulundu.
Kendini sıkma abi. Eve git, hasta olun git.
Ben bir ikisini göreyim, ondan sonra gideceğim. Doğum günü değilsin. Can nereye atlasın bak. Seneye. Gel, sen gel, gel. Sen de başta gel. Abi de atacağız. Kasap gel, niye yanaşmaz?
İyi bayramlar. Bak bak Mustafa.
La sağlam ıslan la ha, tamam. Yetti yetti. Oo.
Ya o da var la, dur gel sen de sağ ol.
Mustafa.
Lan kesinlikle atma lan. Lan etme lan, kıyma lan.
Herkes sinirle bir su atıyor.
Var canım, o da var. Sen de varsın.
Tam tersime diyor.
Haydi.
Ben girmiştim oldum aynı. Herkes bana
Köyümüzde geleneksel halde bulunan sabah bayram namazına gelmeyenler ve saat 9'da köy konağı önüne bayramlaşmak için gelmeyenleri köy oluğuna atılıyor.
Yangın saat 14.30 sıralarında Salıbeyler Mahallesi 1041 sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Suat Seyrek'e ait tek katlı betonarme evin yatak odasında henüz bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı. Evden dumanların yükseldiğini gören Seyrek ailesi durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi neticesinde yangın büyümeden kontrol altına alındı. Yangın sırasında dumandan etkilenen Müşerref Güngör, Sıla Aktaş ve Gülşen Seyrek olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından tedaviler için İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi acil servisine kaldırıldı. Yangında evin yatak odasında maddi hasar meydana geldi.
Köyün ilk yaşındaki ev onun yeni evine.
Bu odada abi ya. Bu odada abi. Ya ben de uzanıyorum. Televizyon uyuyor, geçmişim ben yine. Bir yanımdan şurada geldi. Sorun. Beni çabuk geçmişler. Ne olduğunu anlayamadım. Biliyor musun? Aklına şöyle gelmiyor. Aklına şöyle gelmiyor.
Yok ben gideceğim zaten. Şimdi ben gideceğim. Şey ama ben gideceğim.
Kaza Yedigöller Milli Park yolunun Çukurören Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bayram tatili için Yedigöller Milli Parkı'na gelen Niyazi Hakkı Beyatlı yönetimindeki 34 DZK 833 plakalı otomobil yağmur sebebiyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak 30 metre yükseklikten şarampole devrildi. Araçtan kendi imkanlarıyla çıkmayı başaramayan sürücü ve Irak uyruklu eşi Ragat Hakkı Beyatlı 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine AFAD, itfaiye, acil sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekiplerin yaklaşık yarım saatlik çalışması sonucu yaşlı çift otomobilin içinde bulundukları şarampolden halatlarla yukarıya çekilerek kurtarıldı. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan çift sağlık durumlarının iyi olduğuna yönelik belgeyi imzaladıktan sonra hastaneye götürülmedi. Şarampoldeki araç da çekici tarafından bulunduğu yerden çıkarıldı. Kaza nedeniyle ekiplerin çalışma yapabilmesi için kapatılan yol yaklaşık yarım saat sonra yeniden trafiğe açıldı.
Ben boşluğunu alayım ben, dur. Dur, dur, dur.
Bir saniye, bir dakika.
Bir dakika. Bir dakika.
Tamam. Siz biraz şey yapalım. Beyazını çekin. Abi beyazı çekin. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Çekin hocam. Tamam. Yavaş. Tamam, çekin.
Gel amca. Gel, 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 gel.
Çek yavaş yavaş. Çek, çek, çek. Tamam, tamam. Çok yanlış.
Abi ruhsat nerede? Araba.
Zaten yeşili toplayalım.
Abi telefonunu al abi. Ruhsat da orada falan. Tamam. Abi telefonu falan verdirelim. Bayanın çantasına sonra verdirelim. Tamam mı? Yok.